Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle ufak bir geziye çıkacağız annemle birlikte. Slagelse'ye doğru gideceğiz. Odense'den yaklaşık otuz beş dakika uzaklıkta bir şehir, ufak bir şehir. Benim geldiğim, bulunduğum ikinci bir şehir burada. Odense'den önce oradaydım. Bugün oraları göstereceğiz. Fırsat bulursak açık pet shop olursa orayı göstereceğiz. Annem de yanımda bugün. Biraz sessiz bugün. Neden?
Merhaba, bugün sadece oğlumu dinliyorum, evet.
Karlar eridi. Buranın dediğim gibi havası hiç belli olmuyor. Bir yağıyor, bir eriyor.
Şu anda yağmur yağacak gibi bir hava var.
Şu an yağmur, yağmur popüler. İlk önce durağa gidiyoruz. Oradan tren istasyonuna geçeceğiz. Sizlere yine yolda e, kamerayı açma fırsatı bulursak açarız. Tekrardan görüşürüz.
Şu anda gidiyoruz arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Diğer şehre gidiyoruz. Diğer şehir deyince biraz daha uzak gibi geliyor aslında ama bir yarım saatlik otuz beş dakika bir yolumuz var. Yani bizim Bursa'dan bakarsak çok az bir mesafe. Orada biraz dolaşacağız. Yani böyle aslında biz de zaman geçiriyoruz. Yani bu korona bizi hepimizi eve tıktı. Her yer kapandı. Canımız sıkılıyor. Birçoğumuzun psikolojisi bozulmaya başladı artık. Ama ne yapalım, biz de böyle zaman vakit geçiriyoruz.
Hayat bir şekilde devam ediyor.
Tabii ki devam ediyor. Yani daha beterinden korusun Rabbim diyeceğiz. Yani hastalarımıza şifa versin.
Bugün açıksa pet shop'u da çekeriz.
Ee, evet, oraya da gidebiliriz. Ama geçenki gibi olmaz inşallah. Geçen gösteremedik size. Ama tabii hava güzel olduğu zaman bunları göstereceğiz.
Kapalıydı.
Göstermek istiyoruz. Çok da güzel bir yer çünkü. Da ver bakayım. Ben ele bir geçireyim bir kamerayı şöyle. Ama tabii bilemiyorum tam nasıl tutacağımı. Da öyle arkadaşlar. Vakit geçiriyoruz dediğimiz gibi zaman geçiriyoruz. Yapacak bir şey yok. Elimizden tabii gelmiyor hiçbir şey.
Senin içinde YouTuber'lık varmış.
Ama e, hiç yorumlarınız gelmiyor. Onları bekliyoruz. Azıcık e, moral olur bizlere. Çekmek için daha böyle heyecanlı oluruz arkadaşlar. E, çok uzun oluyor bazı e, videolarımız ama onları da yazın. Eğer sıkıcı oluyorsa daha kısa tutarız. Biz hani daha fazla yer göstermek için e, uzun tutuyoruz galiba. Sizin de canınız sıkılmak iste, e, sıkmayı istemeyiz aslında. Uzunsa uzun diye yazın. Ya da başka bir şeyleriniz varsa yazın. Dediğimiz gibi şu anda biz sadece zamanla geçiriyoruz. Biraz vakit geçiriyoruz. Moralimiz düzeliyor bu şekilde. Yoksa dediğimiz gibi daha çok e, psikolojimiz bozulacak. Dua ediyoruz bir an önce gitsin bu hastalık artık. Her yeri terk etsin artık diyoruz. Şimdi size çok güzel bir yerler göstereceğiz eğer açıksa tabii, ama orası da kapalıysa yine yapacak bir şey yok. Umarız açıktır oraları. Biraz zaman geçiririz. Özellikle e, hayvanları seven arkadaşlarımız için tabii daha güzel. Eskiden ben çok severdim tabii. Gene çok seviyorum hayvanları ama evin içinde bakılmayacağını düşünüyordum. Ta ki benim oğlum eve e, bir tane minnacık kedi getirene kadar. Hiç istemem. Ama sonra zamanla öyle bir e, seviyorsunuz ki onu. Yani bir evlattan farkı yok desem biraz abartı gibi olabilir ama onu hayvanlar sever, e, hayvan sevenler daha iyi anlar beni. Çünkü ben e, bir arkadaşım kedisi kaybolduğunda çok üzülmüştü. Aa dedim, yani bir kedi için bu kadar üzülür mü? Şimdi hak verdim. Demek ki insanın başına gelmediği zaman karşı tarafı anlayamıyorsunuz. Şimdi ben onu çok iyi anladım. Gerçekten insan çok üzülüyor. Yani belki ben size diyebilirim, o benim kedim herkesten çok beni seviyor. Daha çok seviyor. Hatta telefonla eee, gördüğüm zaman onu böyle kamerayla açıp eee, sohbet ediyoruz evdekilerle. İnanın böyle resmen kameraya doğru atlıyor benim sesimi duyduğu zaman. Belki o beni herkesten çok seve, e, seviyor olabilir. Onun sevgisinden hiçbir şüphem yok. Yani herkesin sevgisinden şüphem var ama benim e, Radoş'umun sevgisinden hiç şüphem yok. O kadar çok seviyor, o kadar tatlı. Ben de çok seviyorum onu. Yani anladım ki gerçekten hayvanlar çok daha sadıklar, çok daha seviyorlar sahibini. O yüzden e, şimdi bakalım hayvan sevenler için gideceğiz balıkların yanına, kuşlar, kediler. Bakalım kediler var mı onu da bilmiyorum. Ama kuşlarla balıklar vardı ve e, çok hayvanları çok severiz. Onlardan hiçbir zarar kimseye gelmez arkadaşlar. Hiç kimseye zarar Gelmez. Hayvansevenler daha iyi anlar. Ben dediğim gibi evde hiç bakma taraftarı değildim. Ne kedi, köpek olmaz diyordum. Ama çok şirinler, çok sevecenler. Ondan, onlardan vazgeçemem ben şimdi. O kadar çok özlüyorum yani kendi evdeki kedimi. Görüşmek üzere bakalım diğer duraktan.
Arkadaşlar biz e, tren istasyonuna geldik. Buradan biletimizi alacağız biraz sonra. Geçen gün batımını göremediğimiz istasyondayız şu an. <laughs> Geçen gün batımı için geldik. Şimdi e, asıl tren istasyonunun amacını gerçekleştirmek için trene binip gitmek için geldik. Evet, söyleyecek bir şeylerim var mı izleyicilerimize?
Ne diyebilirim? İyi seyirler diyebilirim.
Hı.
Sizleri seviyoruz.
Tren bileti aldık. Şimdi trene ineceğiz. Tren bileti de kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama üç yüz seksen dört kron. Gayet pahalı yani. Bu ulaşım niye bu kadar pahalı yapmışlar ben anlamadım. Herhalde bir köprü gibi bir şey var. O köprüyü geçtiğimiz için. Yoksa yakın aslında şehir. Şimdi trene doğru gidiyoruz. Tren de bu şekilde, gayet eski bir model. Bu, bu değilmiş. Evet, fail. Yanlış tren. Yani bizim ineceğimiz bu değil, karşıya gelecek. Şimdi böyle küçük hatalar olabiliyor ara sıra. Bunlara alışmamız gerekiyor. Buraya gelecekmiş.
Üç dakika sonra.
Trende görüşürüz.
Üç dakika sonra.
Trenden merhaba herkese. Şu an tren yolculuğumuz gayet güzel gidiyor. Yaklaşık on on beş dakikalık mesafemiz kaldı. Bir kamerayı açalım dedim, bir gösterelim. Bir sizlerle sohbet edelim.
Şu anda tüneldeyiz herhalde.
Şu an tüneldeyiz.
Karanlık.
Gayet meşhur tüneller. Sevmediğimiz insan arayınca her zaman tüneldeyiz diyoruz. Bunu herkes de biliyordur.
Telefonum çekmedi. Tüneldeyiz.
Keyfiniz nasıl arkadaşlar? İyi misiniz? Yeni kana-, e, videolar yüklemeye devam edeceğiz. Ama e, ben çarşamba, cumartesi saat altıda video atıyordum. Bunu belki tek güne düşürebilirim. Veya yine aynı şekilde devam edebilir. Bu sizlerin yorumlarınıza bağlı. Nasıl yapmamı istiyorsanız. Gayet eğlenceli. Sen ne düşünüyorsun YouTube hakkında?
Ben eğleniyorum. Ben seninle eğleniyorum. Vakit geçiriyorum böyle. Benim için bir değişiklik oluyor. Yoksa tamamen kafayı yemiş durumdayız.
Ben gerçekten evde çok sıkılıyoruz artık.
Evet. Hani böyle bir eğlence oluyor. Hava
Odense'de şu an güneş var. Kar eridi tamamen. Bakalım Slagelse nasıl? Orası biraz daha soğuk şehir.
evet. Odense eridi. Yeşillik. Ondan sonra bugün e, kuşlar vardı.
Açtı, evet.
Çok hoşuma gitti. Yani sanki ilkbaharda böyle ötüyorlar ya kuşlar. Çok güzel bir kuş sesi vardı.
Slagelse'den tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese tekrardan merhaba. İndik, eve gidiyoruz. Bir ev vlogu yapalım dedik. Ben buraya geldiğimde ilk kaldığım evi göstereceğiz size. Sen maskeni çıkarmamışsın.
Ya trende çıkartıyorum.
Trende çıkartıyor, yolda takıyor işte. Böyle de çelişki.
Ben böyle tam bir tersim.
Oradaki evi de göstereceğiz size. O ev çok memnunum ben. Ev sahibim çok iyi birisiydi. Aslında ev dediğim bir bölümünü kiralamıştım ben. Bir bölümü bana aitti. Kendisi yan tarafta üst katta kalıyordu ama çok iyi birisi. Danimarkalıydı kendisi. Antalya'da da yazlığı varmış. Antalya'ya daha ben hiç gitmedim. Elin Danimarkalısı yazlık almış oradan.
Sen de buradan alırsın.
Ben de buradan alırım.
Türkiye'dekiler buradan alır, buradakiler de Türkiye'den alır.
Bakalım. Slagelse'de de kar yokmuş.
Hani bura, e, buradaki kiramız da duruyor. Yani o yüzden buraya ara sıra geliyoruz gezmeye, değişiklik olsun diye. Şimdi o eve gideceğiz. Bakalım ne var ne yok, biraz camları açacağız.
Şöyle bir etrafı göstereyim size.
Buradaki evimiz de çok güzeldi. Bahçeli güzel. <laughs> Özellikle yazın tabii daha da güzel yeşillik, ağaçlar açınca. Şimdi hepsi tabii kapalı.
Ama bu şehir benim çok ruhumu bunaltıyor. Bir bunaltıcı havası var. Ben pek ısınamadım ya da bazen kötü anılarım da oldu burada. Herhalde ondandır.
Belki ondan. Ee, kötü anılar olduğu zaman
İnsan sevmeyince ısınamıyor şehre. Bu her ülke için aynı.
aynen öyle. Burada kötü anılar olduğu için de olabilir. O zaman e, kötü kalıyor aklında.
Tabii. Bakalım, evimiz buradaki çok güzel. Benim tam istediğim gibi villa tipi bahçeli. Çok huzur verici. Çok sessiz, sakin. Bazen sıkılıyor da insan, sessizlikten de sıkılıyor artık.
Umarım sizler de beğenirsiniz.
İnsanoğlu.
İnsanoğlu nankör, her şeyden sıkılıyor.
Evet, evet.
Yani neyi elde ederse sıkılıyor. Bugün bir şey istiyor, yarın daha iyisini istiyor, öbür gün daha iyisini istiyor. Hiç bana yeter demiyor. Bu,
Bizde yoktu böyle bir lüks.
e, yok, bizim kendim için de geçerli yani. Ben de olsam bir şey oluyorum, daha sonra diyorum niye daha iyisi olmasın, niye olmasın?
Ama şu anda zaman da öyle, zaman da öyle. Ee, şartlar da böyle.
Şu an kültür çatışması yaşadık. Zaman çatışması. Buradaki yolları da yapıyorlar.
Ama ben bizim zamanımızda büyüdüğüm için daha mutluyum. O zamanlarda sanki daha huzur mu vardı desem, daha güzeldi. Şimdi her şeyi kolay elde etmeye başladık.
Daha
Bu sefer de kıymet bilmiyoruz.
tabii. Şimdi her şey daha kolay elde ediliyor.
Kolay elde edilen olmuyor.
Kıymeti olmuyor.
Zorlukta her zaman için rağbet vardır.
E, senin bir sözün vardı. Zahmette rahmet mi vardı?
Evet, zahmette rahmet vardır. Evet, her şeyin zahmetlisi zoru olan güzeldir. Ben zoru severim.
Şimdi zoru severim derken araba çarpmasın da.
Allah korusun, <laughs> zoru severim. Geçerim mi?
Yok, kırmızı yanıyor bize.
E bizim için yok, karşı lambada
İşte Türk olunca böyle oluyor.
<laughs>
<laughs> Hiç beklemek yok.
Sabırsızız çok.
O zaman evden görüşürüz. Evet arkadaşlar. Evin şu kısmı bize ait. Şuradan öte tarafta ev sahibine ait. Evet.
Tekrar karşınızdayız yine.
Tekrar karşınızdayız. Hava karardı biraz. Yürümesi uzun sürdü buraya. Şimdi o meşhur e, pet shop'a geldik. Annemin çok beğendiği. Burası değişik gelmişti bize ilk başta.
Evet, hava kararmaya başlıyor arkadaşlar.
Hava kararıyor. Gün sonunu buradan göreceğiz.
Evet. Ve çok da hava soğudu.
Soğuk.
Yani e, kirpiklerimiz var ya şu anda <laughs> nasıl böyle, evet.
Dondu. İçeriden görüşürüz. İçeri giriyoruz arkadaşlar. Hi. Hi. Şimdiden geliyor dostlarımızın sesleri. Çok insan kendini kaybediyor burada. Çok güzel şeyler var.
Evet. Özellikle hayvanseverler e, dik, e, dikkat etsin daha çok. Ay, papağanın sesi geliyor şu anda.
Değil mi?
Evet.
Ay.
Evet, burada küçük bir dostumuz var.
Ay tavşanlara bak, çok güzel.
Minik bir dostumuz var.
Ay minnacık, çok hoş. Hmm. Gel bir bakalım.
Benim en çok ilgimi buradaki yılanlar çekti arkadaşlar.
Ay.
Yılan satıyorlar. Bir insanın şöyle bir evcil hayvanı olması.
Aa, kaplumbağa, yılan var mı? Yok.
Yılan burada.
Aa, evet. Ay canım. Gel bakayım. Ay canım benim. Şunun güzelliğine bak. Ay Allah'ın güzelliğine bak yavrum.
Biraz uzaktan çekelim.
Ay.
Şu güzelliğe bakar mısınız?
Evet. Çok tatlı. Çok tatlı bu.
Acaba fiyatı ne kadar?
Evet. Maşallah maşallah diyelim. Ay şunlara bakar mısın?
Bu cennet papağanlarından bende de var arkadaşlar. Türkiye'de.
Tefo. Ay, ay çok tatlılar. Ay, çok tatlılar. Hayvan severler. Ay çok şekerler bunlar hepsi ya.
Hamsterlar.
Çok şekerler.
Meraklı dostlarımız.
Evet. Ben eskiden çok karşıydım. Ama gerçekten çok tatlılar. Ay şunlara bakar mısın? Ay.
Biraz ürkek arkadaşlarımız. Ay.
Balıkları göster. Çok güzel balıklar var. Buraya bakar mısın Tefo? Aşağı indir. Ay. Envai çeşit balıklar. Hepsi birbirinden güzel.
Şöyle bir tane hamster iki yüz kron. Yaklaşık iki yüz yirmi T L. Yani dostlarımızın parayla satılmasına karşıyız ama yapacak da bir şeyimiz yok maalesef.
Başka burada balıklar vardı ama onları kaldırmışlar herhalde oğlum. Hı? Ha, su buradan bir yerden geliyor.
Arkaya geçelim.
Hı hı. Neredeler acaba su? Sesleri geliyor. Vardı çünkü.
Arkada kaldı herhalde.
Ay bizim Radoş'umuza bunlar. Radoş'umuz için. Giderken ona da alacağız bir şeyler.
Tam geldiğimiz gün mal gelmiş.
Evet, evet.
Şuranın arkasında akvaryum var.
Bak
Yerde çok büyük bir akvaryum var.
çok güzel akvaryum vardı. Onları çekmek isterdik aslında ama
Onları çekecektik ama tam geldiğimiz gün şu ürünler gelmiş.
ama belki koronadan dolayı da önlerine koymuş olabilirler.
Bu yüzden çekemiyoruz.
Çünkü fazla müşteri yok ya.
Bilmiyorum, daha çok mal gelmiş gibi duruyor ama
Bak bu taraftan geliyor ses. Kapatmışlar oğlum önlerini.
yirmi beş kiloluk kum yüz kron. yüz otuz Türk lirası yapıyor yaklaşık. Şu büyük kafes
Kapatmışlar oğlum. Hı hı. Balıklarını oraya kapatmışlar.
fiyatı yazıyor mu? üç bin kron. Bu da yaklaşık dört bin T L civarı şu büyük kafes.
Ufak aksesuarlar balıklar için.
Şöyle aksesuarlar var. otuz kron, otuz beş Türk lirası.
Hmm, güzel aksesuarlar var. Oo, bu çok güzel. Gemi. Çok güzel gemi.
Deniz yıldızları var. Orijinal, birebir denizden çıkma.
Oo, ay bunlar hepsi çok orijinal var ya. Hepsi. Hepsi çok güzel. Biraz huysuz galiba. Hı?
Biraz huysuz. Ka- kamerayı gördüler.
Ya.
Naz yapmaya başladılar.
Ya. Ünlü olacaksınız siz de ünlü. Ana sanki anlıyor da nasıl bakıyor? Nasıl bakıyor laftan anlıyor sanki Türkçe.
Şöyle dostlarımız var. Bunlar tavşanlı hamster. Bunların adını unuttum. Tavşanlı hamster karışımı.
Bunlar büyükler değil mi? Diğerleri küçük.
Bunların bir değişik adı vardı da unuttum ben. Benim ben küçük ayaklarını yerim. Evet arkadaşlar, şu an uzun çabalarımızın sonucunda uzun bir gezintinin ardından evet dönüş trenine bindik. Geri Odense'ye gidiyoruz. Umarım bu ufak gezimizde bizimle birlikte eğlenirsiniz. Biz çok eğlendik. Biraz maliyetli oldu ama sizin için değer artık. <laughs> Like'larınızı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Tekrardan. Bu arada e, eklemek istediğim bir şey var. E, Çağrı kardeşimin tavsiyesini dikkate alacağım. Ama şu an e, genellikle sadece pizza ve bu- burger dükkanları açık olduğu için e, farklı gösterebileceğim bir şey yok. O yüzden restoranların açılmasını bekliyorum. Aklımda çok güzel yerler var. Oralardan çekmek istiyorum. Çağrı kardeşimize de çok selamlarımı iletiyorum buradan kendisine. Keyifle izlemenizi tavsiye ederim e, videolarımı.
Ben de sevgiler, saygılar hepsine.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.